Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sinan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi dün bu dünya ne böyle derseniz dün zengin fakir oynamıştık. Ben zengin olmuştum. Ablam fakir olmuştu. Bu benim yaptığım ev. İki evi de gezeceğiz. Bakkallar falan gezeceğiz. Bakkalları diyorum. Bakkalı falan gezeceğiz. Ondan sonra başka dünyalara gideceğiz. Bu benim evim ilk önce. <clears throat> Zemine şöyle güzel şeyler yaptım. Altın, obsidyen, demirden. Ev zaten elmas. Şöyle bir tane buzdolabı yaptım açılıp kapanabilen. Buraya da raflar yaptım falan, ocaklar. Burada da benim kedim var, hala ismi yok. Neyse, yatakta uyumayı çok seviyor. Burada da tuvalet var arkadaşlar. Burada da el yıkama yeri var. Burada bir tane daha televizyon var aşağıda olduğu gibi. Ayrıyeten. Burada bodrum var. Bodrum'da gürz var. Ondan sonra altın yayla altın elmalar var. Burada hep altın elma var. Ama ablam dün benden habersiz çok garip bir şey yapmış. Biz zengin fakir oynuyorduk, tamam mı? Gitmiş eve bak ne yapmış arkadaşlar. Evine hep elmas şeyler koymuş. Bir de şey diyor. Onları ben senden çalmıştım diyor. Hay Allah'ım ya. Burada da ablamın inekleri var. Burada da kamp yeri var ortak. Ben evin etrafını lavla sardım. Lavla ne ya? Lavla sardım. Buraya da ablamın yaptığı bakkal. Kiraz bakkal gıda ne ya? Burada da bir tane bakkal üstü var. Üstü ya. Buraya para yeri var. Paraları buraya atıyoruz. Falan filan. Güzel bak. Arkadaşlar bu ne ya? Bunu ablam koydu, bunu ben koydum. Ama olsun, ikisi de güzel. Burada zengin fakirlikten çıktı ama evin bacası bile var. Ben evin üstüne kral tacı da yaptım. Benim elmaslarım, altınlarım burada. Çift yatak falan var. Tuvalet bile var. Ben az önce yanlışlıkla ne yaptım söyleyeyim. Şunu alıyorsun. Tamam. Kazan içine giriyorsun tuvaletin. Böyle oluyor. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Neyse biz burada elimizi yıkayalım. Şimdi başka dünyaya girip yapılar yapalım. Tabii ki de keyif alıyorum ama şu an değerlendiremem. Değerlendirmek istemiyorum. Değerlendirmek istemiyorum. Markette neler neler varmış. Hiçbir şey de yokmuş yani. Şimdi yeni bir Haya bakalım. Tıklıyorum ve tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. Tıkladım. Tıkladım. Genellikle hep kaçak Minecraft oynuyordum. Şu Legacy Launcher'dan Minecraft oynuyordum. Niye şimdi gerçek Minecraft oynadın demiş. Bu arada zaten kaçak Minecraft'ın bir sakıncası yok ama bugün dün Microsoft Store'dan ablamla oynamak için yapmıştım. Hoşuma gitti yani. Ayrıca de Outlook hesabını bir yere kaydettim. Yani Minecraft'ı. O Minecraft sonsuza kadar gitmeyecek. Bilgisayarım bozulsa bile annemler yeni bilgisayar alınca o bilgisayar da aynı Outlook hesabımı girip Minecraft oynarım. Veya bilgisayarım sıfırlansa bile <clears throat> yine aynı Outlook hesabına girip Minecraft oynayabilirim. Burada domuzlar var. Domuz, domuz git. Gel, gel, gel. Ya bilgisayarım daha yeni sayılır. Bir senelik bir şey. Bir sene ne ya, benim kafa gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın, 4 senelik falan işte. 4 senelik falan bir bilgisayarda gel buraya. Gitti ya. Şimdi ne yapalım? Yapı mı yapsak? Ama bunu evi yapmıştık geçen. Skibidi tuvalet yapalım. Hayır. Beyaz. Siyah lazım bir de. Siyah. Bir de ten rengine benzer bir renk vardı. Bunu şuradan bakayım. Bunu unuttum çünkü. Bakırla mı yapsak? Bakır da belli olur ya. Ten rengine benzer renk yok. Allah. Bakır yapalım. Bakır biraz benziyor en azından. Mumlu bakır kapı ne lan? Ben bunları yeni gördüm. Hiç bakmamıştım. Neyse, skibidi tuvalet yapmaya başlayalım. İlk önce tuvaletten başlayalım. Bunun evini mi yapsam diye düşündüm de orada imkansız olur yani, bayağı bir uğraştırması gerekir. Şu an güzel bir şeyler olabilir. Allah izin verirse. Şu an garip bir görüntü olmuş. Şurayı yanlış yaptık. Şimdi güzel oldu. Şimdi klozeti büyütelim. Skibidi tuvalet heykeli yapıyoruz. Skibidi tuvalet izlemiyorum ama yapayım ya. Arada izliyorum da. Kameramandan tutuyorum ben. Şöyle. Heh.
Aa, ne oluyor lan? Heh. Bu işte bir terslik yok mu sizce de? Bir tane daha ekstra blok koyacaktım. Bir tane yanlış yapınca insan çok uğraşıyor düzeltmek için. Bura öyle, ora öyle, ne olmuş buralara? <laughs> Allah'ım ya. Düz yapalım oğlum ya, direkt düz. Düz yapacaktık zaten ben. Okey. Let's go man. Heh, tamamdır. Şimdi bunu uzatacağız ve kapak makak, kapak makak ne ya? Yok kaymakam ya. Türkçem bozulmuş arkadaşlar. APK Türkçe. Tamamdır. Tamamdır. Bir set blok çekeceğiz bir de. 1 2 1 2 1 2 1 2. Dur dur dur, şurayı yanlış yaptık, dur. Burayı yanlış yaptık. Su lazım, su kovası. Water bucket lazım bize, water bucket. Evet, tuvaletimiz oldu. <laughs> Skibidi tuvalet olmak üzere. Çok uğraştım ya, sıkıldım ya. Bom. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Hop dört. Arkadaşlar size söz verdiğim gibi artık eskisi gibi her gün neredeyse video atıyorum. Dün ne attım? Dünkü videoyu beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Daha yeni YouTuber'ız kardeş. Toplam bir 2 sene falan YouTuber'lık yaptık. Ama kanalım 2016'da açıldı. Orada da ben zaten 2-3 yaşında falandım. Video çekmiyordum. Annemin premium YouTube hesabıydı. Ben de aldım. YouTube yaptım. YouTube yaptım ne ya? Her neyse konuşmayı da unuttum arkadaşlar. Skibidi tuvaletin boynunu yapacağız şu an. Müzik açsam ne olur ki en fazla yani. Müzik açsam en azından gaza gelirim biraz. Hızlıca bitiririm de. Şimdi kim açacak, uğraşacak?
Ben müzik açacağım arkadaşlar, dayanamıyorum ya. Sıkıldım ama müzik lazım. Tabii ki de Opera GX tarayıcıdan açacağız. Oğlum reklam arası gibi oldu. Her neyse, hazır müzik açıyorken en iyi tarayıcı Opera GX'tir. Unutmayın bunu. Hep Opera GX kullanın. Mutlu olun. İşte mutlu olun. Şu zaten YouTube. Ya en son Samet kardeş izlemişim ya. Olsun ama severiz.
Evet.
Allahu Ekber. Ben en son müzik açıyordum. Ben en son müzik açıyordum. Her neyse. Burak oyunda. Zombi çok, yaratık bol. Zombi çok. Zombi çok, yaratık bol bir saat. Şunu açayım.
Var, fark etmez bana yaratık.
Bunun sesi bir değişik. Şu iyi. Yeah. Şimdi bu müzik biraz gaza getireceğiz arkadaşlar. Şu en sevdiğim Minecraft müziği biliyorum. Burak oyunda.
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde. Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan. Benim adımı herkes duysun. Bu savaşın galibi Doktor Burak. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Bu ne ya? Arkadaşlar. Kusura bakmayın, elime bak.
Bakmayalım, boş verin, öyle oldu işte. Burası çirkin çirkin arkadaşlar.
Burası Minecraft, hiç bitmez burada savaşlar. Bloklar, silahlar, Minecraft'ta bitmez savaşlar. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var.
Abone ol yazmaya.
Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Arkadaşlar zaten boğazım arkadaşlar. Şarkıyı da ezberlemişim artık. Bir saat bir saat dinliyordum diye. Eskiden çakma Minecraft oynarken hep bunu dinlerdim. Ne biraz büyük oldu da her neyse. Ben ne yapıyorum oğlum? Ne niye yapıyorum? Bakın abone ya E yazıyor yapacağım şimdi. Ta anaokulunda bile biliyorum ben bu şarkıyı.
Bu akşam bir sesler var kapımın önünde.
Ben anaokulunda bile Minecraft oynadım.
Bu akşam bir hırıltı var kapımın önünde. Kaderde var savaşmak, asla kaçmam ben savaştan.
Bakın burada ne yazıyor?
Benim adımı herkes duysun, bu savaşın galibi Doktor Burak.
Ya bırak ya, şunu yazalım.
Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.
Arkadaşlar bu kadar müzik yeter. <coughs> Bu sesim kısıldı. Ne? Şimdi hep ne yapıyorum oğlum? Elmas ev yapıyorum ya. Abone ol bile yazdım. Bak güzel bir şarkı daha açalım arkadaşlar. Ne açalım? Ne açsak? Ya bir tane şarkı vardı, o neydi ya? Hatırlıyorum ben onu da.
Neydi o? Arkadaşlar sakın bilgisayarla Roblox'a girmeyin ha, para cezaları geliyor. Ya neydi o şarkının? Her neyse. Biz zombi çok yaratık bola devam.
Burası Minecraft, hiç bitmez burada savaşlar. Bloklar, silahlar, Minecraft'ta bitmez savaşlar. Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark et.
Bu kadar yeter vallahi. Abone ol yazacağım arkadaşlar. Video kaç dakika oldu bu arada? 16 dakikadır. Oğlum bana bir dakika gibi geldi 16 dakika. Ya onu biraz uzun yaptığımız için arkadaşlar. Biraz dev gibi oldu ama. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim bloğu? İnşallah Burak Reis gibi neydi ya? Telif atmaz. Çünkü şarkısı var çünkü. Bu ne var ya? Takipçisiyiz gerçi kimse. Eğer bu kadar video izliyorsan o bize bana telif atmaz. Takipçini bile bilmiyorum yani. Evet şimdi abone yazıyorum. Ne. Abone. Abone yazacağız şimdi. Abone ol yazıp videoyu bitireceğim. Bu arada şimdi bilgisayardan için yine modu gösteremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar bugün videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.